Selam. Ben psikolojik öngörüyüm. Şimdi sana özellikle aldatıldığını düşünüyorsan ya da ihanete uğradığını hissediyorsan karşı tarafın hangi davranışlarından bunu çıkarabileceğini tek tek anlatacağım. İster bayan, isterse erkek fark etmez. Hepimiz hayatımızın bir döneminde ya aldatıldık ya da aldatılmak üzereyiz. Ama en önemlisi karşı tarafın bunu nasıl yaptığı ve bize nasıl pazarladığı. Öncelikle karşı tarafı test etmek istiyorsanız jest ve mimiklerini tamamen görebiliyor olmanız gerekir. Ama işin enteresan tarafı hem karşı tarafa hiç bakmıyor hem de karşı tarafı çok iyi gözlemliyor olmalısınız. Bunu belki bir kafede erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınızla otururken ya da yalnızken ama görüntüleri tekrar inceleyebileceğiniz bir formatta yapabilirsiniz. Yani bulunduğunuz mekanda partnerinizin jest ve mimiklerini gözlemleyebilecek ya çok yakın bir arkadaşınız olmalı ya da görüntüleri tekrar inceleyebilecek durumda olmalısınız. Daha sonrasında tabii ki partnerinizin sizi aldattığından şüpheleniyorsanız kesinlikle görüşme sırasında her şeyin normal olduğu imajını vermelisiniz. Eğer normallik mesajı vermezseniz karşı taraf bu anlamda jest ve mimiklerini kontrol etme çabasına girebilir. Ya da gözlemlendiğini hissettiğinde davranışları değişebilir ve bunu bilinçli olarak yapabilir. Her şey normalken ve siz onunla çayınızı ya da kahvenizi yudumluyorken en az iki farklı konu konuştuktan sonra yakın arkadaşlarınızdan biriyle ilgili bir telefon aldığınızı, bir mesaj geldiğini ya da hiç beklemediği bir durumla karşılaştığınız için onunla paylaşmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ama unutmayın, partnerinizin davranışlarına mutlaka sizin dışınızda biri, yani bir göz görmeli. Tabii ki partnerinize anlatacağınız bir aldatılma hikayesi, bir ihanet hikayesi ya da küçük bir yalan söyleme hikayesi olabilir. Bu hikayeleri anlatırken karşı tarafın jest ve mimiklerine çok dikkat etmekte fayda var. Çünkü kullanılan her kelimenin karşılığında bir hareket, bir eylem, bir jest ya da mimikle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve asıl ipucu orada saklı. Siz arkadaşınızla ilgili pembe bir hikaye anlattığınızda, bir aldatılma ya da bir yalan söyleme hikayesi arkadaş çevrenizle ilgili anlattığınızda, eğer parmaklarını oynatıyorsa, saçlarına dokunuyorsa ya da kıyafetiyle ilgileniyorsa, siz bu konuyu anlattığınızda artık şüphelenmeniz için daha büyük bir gerekçeniz var diyebiliriz. Ya da siz tam anlatırken size çok daha dikkatli bakmaya başlamışsa, bu kendisinden şüphelendiğini, şüphelenildiğini ve sizin onunla ilgili bir mesaj verip vermek istemediğinizi anlamaya çalıştığının bir işaretidir. Eğer böyle bir sinyal almışsanız hemen konuyu çok fazla ayrıntılandırmadan kapatın.
Daha başka sinyallere doğru gitmekte fayda var. Siz arkadaşınızla ilgili böyle bir hikaye paylaştıktan sonrasında sizden ayrılırken, sizi uğurlarken her zamanki hareketlerinden minicik bir tanesini bile yapmadığını hissediyorsanız çok büyük bir problem olduğunu düşünebilirsiniz. Ya da evliyseniz ve o günün içinde bu konu anlatıldıktan sonrasında bir soğukluk oluşmuşsa, evet, gerçekten bu sefer daha ciddi çalışmalara, daha ciddi şüphelere yönelebilirsiniz. İnsanların açık ve rahat olduklarının ifadelerinden bir tanesi ellerini serbest bırakmaları ve avuçlarının daha fazla evrene bakabilecek şekilde kalmasıdır. Bu bir rahatlık ifadesidir. Ve karşı taraf ellerini gizliyorsa, avuçlarını saklıyorsa, siz bu konuyu anlattığınızda hareketleri değişmeye başlamışsa ya da elleri cebine koyuyorsa, bu da çok ciddi bir sinyal diyebiliriz. Özellikle göz ifadelerini kaçırıyorsa partneriniz maalesef suçluluk duygusunun işaretinin göstergelerinden bir tanesini yine ele vermiş demektir. Ve bütün bu konuşmalar açılmadan öncesinde cep telefonunu sizden gizliyorsa ya da cep telefonunun ekranını değil de hep dış kapağını görüyorsanız, evet, işte sakladıklarıyla ilgili bir kılıf oluşturmaya başlamış demektir. Siz arkadaşınızla ilgili küçük bir anekdot paylaşıyorsunuz çevrenizle ilgili ve karşı taraf konuyu kapatmak istiyorsa, konuşma tarzı değişiyorsa, sesi daha önce olmadığı şekilde alçak ya da yüksek gelmeye başlıyorsa burada bir sıkıntı arayabilirsiniz. Özet olarak sana şunu söylemeliyim. Davranışlarındaki farklılık hareketlerine yansıyorsa ve geçmişle şimdi arasındaki bağı yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorsanız ve size olabildiğinden çok daha rahat davranabiliyorsa, O zaman aynı anda iki kişiyle partnerinizin çıkıyor olma ihtimali maalesef çok yüksek. Umarım bunların hiçbirini yaşamazsınız. Ve eğer yaşıyorsanız geçmiş olsun. Ve hoşça kal deyip geriye dönmeden hayatınıza devam etmeyi başarabilmelisiniz. Hayat artık geçmişte değil, gelecekte olabilir. Kendine iyi bak ve bizi takipte kal. Hoşça kal.